Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Her ne kadar geçen hafta SPK'dan bu hafta için yeni bir halka arz haberi çıkmamış olsa da çarşamba günü yayınlanmıştı SPK bülteni. Bugün de çarşamba, hadi dedik bu akşam acaba bir şeyler yayınlanır mı? Bir gözümüz sürekli SPK'nın bülteninde ama ne yazık ki şu dakikaya kadar halen bir açıklama gelmedi. Halen bir bülten yayınlanmadı. Yani o da gösteriyor ki büyük bir ihtimal yarın akşam gelecek hafta için yeni halka arzlar yayınlanacaktır. Hani geçen hafta bir mola verdik. Hani diyoruz ki bir 3 tane 2 tane en kötü halka arz gelir mi? Onun hakkında bakıyoruz. Bülten sürekli yeniliyoruz. Bakın şurası Sermaye Piyasası Kurulu'nun bülteni arkadaşlar. Sürekli en son geçen hafta Perşembe günü düzenleme yayınlanmıştı. Bir gün önce bülten yayınlanmıştı. Bir gün önceki bültende zaten yeni bir halka arz yoktu. Sadece izahnamede ihraç belgesi onaylanan sermaye piyasası araçları vardı. Kalekim, Mercan Kimya, Çimsa gibi. Aslında 2023 yılında bu yıl içinde halka arz olması planlanan taslak izahatnamelerine göre özellikleri paylaşılan onlarca hisse var. Onlarca şirket var arkadaşlar. Halka arz analiz profili daha önce çok defa paylaşmıştı. Biz de sizlerle paylaşmıştık. Hani şunlara bir göz atalım. Belki bugün gece vakti ya da yarın akşam, Perşembe akşamı SPK'dan bir halka arz haberi duyulabilir. Bunlardan bir tanesi olabilir. Bakın tamamı eşitler bir hayli fazla. Şöyle bir göz gezdirelim. Gündoğdu gıda süt ürünleri var. Bunun tanıtımını yine kanalımızda yapmıştık sizlere. 10 milyon lot dağıtım olacakmış. Sümer Varlık Yönetimini sizlerle paylaşmıştık. Devam edelim, şöyle bir bakalım. Artemis Halı var arkadaşlar. Bunlar hep tamamı eşit. Bakın şunlarda belki kendi şehrinizde ya da tanıdığınız ettiğiniz markalar olabilir. Yani biz bile Adana bölgesinde, Akdeniz bölgesinde işte beğendiğimiz şirketleri burada görünce hoşumuza gidiyor. Vay, o da mı halka arz oluyormuş? Altın Kılıç Gıda ve Süt bakın. Efor Çay bakın. Bu Efor Çayı son günlerde, son aylarda Migros'ta çok görür oldum ben. Örnek olarak yani. Ekos Teknoloji, Agrotech Yüksek Teknoloji, Kızılay. Bakın Kızılay'da bireysele eşitmiş. Yani burada kurumsal da var. Kurumsala oransal olabilir arkadaşlar. Teskim Tarımsal Kimya, Gama geri dönüşüm, Sur Tatil Evleri. Sur Tatil Evleri de bireysel eşitmiş arkadaşlar. Tab Gıda bireysel eşit. Gayet güzel. Cem Zeytin. Bunu da Migros'ta çok görmeye başladık. 140 milyon lot taslak izahatnameye göre dağıtım yapılacakmış.
Penti Tekstil bakın harika. Mogan Enerji, bunu da daha dün paylaştık herhalde değil mi? Bireysel eşit, gayet güzel. Ve oransal ya da değişecek belli olmayanlar. Oransal dağıtım. Out Media harika. Bekliyoruz. Tavuk Dünyası, Netcat Yazılım. Devam edelim. Sümer Factoring, Mega Metal, Mikro Yazılım. Mikro Yazılım. Dört gözle bekliyoruz. Bakalım arkadaşlar. Umuyoruz belki bugün akşam geç saatlerde. Belki de en geç Perşembe yarın akşam artık biz yeni bir halka arz bekliyoruz. Hani bu haftayı sadece Simit Sarayı'nın işlem tarihiyle, Cuma günüyle geçiştireceğiz. Tamam, anladık ama yani bu son gelen halka arzlar da artık tavan serilerini yavaş yavaş bitiriyor gibi görünüyor. Bakın bugün gördüğünüz Adra GYO hiç beklenmedik bir şekilde ters köşe yaparak tavan bozdu. Biz Tarkim'in hadi bugün yarın tavan bozacağını beklerken Adra GYO tavan bozdu. Bakalım yarın performanslar nasıl olacak göreceğiz. Yeni halka arzlar gelirse şöyle en azından bir içimiz hoş olur. En azından sizlerle paylaşacağımız yeni halka arzlar, yeni bilgiler, yeni bizim de düşündüğümüz stratejiler olabilir arkadaşlar. Bakalım yeni halka arzları dört gözle bekliyoruz. Ey SPK, duy sesimizi. Tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. İyi akşamlar.